Şu anda ıhlamura talep patlama noktasında ama yalnız şöyle bir şey var. Her müşteri gelende bir şey sorun çıkıyor. Çok pahalı. Çok pahalı olmasının nedeni de insanlar herkesin köyünde, burada bizim köylerde hemen hemen bütün köylerde birer tane ıhlamur vardır. Dedeler dikmiştir. Güzel koksun, güzel şey yesin diye ama bir yövmiye kurtarmadığı için kimse toplamayı yapmıyor.
Peki
Akşama kadar toplasa bir kilo toplayamayacağını bildiği için ondan zaman geçirmiyor. Ama 100 gram almaya geldiği zaman çok pahalı demeyi de biliyorlar.
fiyat olarak?
Fiyat olarak bu sene kilosu 1500 lira. Daha önce 600 lira, 700 liraydı. Yani bu gitgide köyden millet, vatandaş çekildikçe, şehre geldikçe o tip toplamalar, o tip şeylere daha değer vermiyorlar. Ben günümüzde ıhlamur dikeni hiç duymadım, görmedim. Hep dedelerimizin diktiği ağaçlar devam ediyor. Bu da şimdi yaprak yaprak toplanmadığı için dal kesiliyor. Dalı aşağıda sıyırıp alıyorlar. Yani o biraz işçilik ve zahmet istiyor. Bir de akşama kadar toplasa bir külliyet etmiyor. Yani külliyet derken bir kiloyu toplayamıyor akşama kadar. İşte biz de 1,5, yani biz de şöyle torba torba satıyoruz.
Yani
Öyle torba torba. Şimdi bu 50 gram mesela. Bakın bu kadar torba 50 gram. Biz satıyoruz bunu 70-75 liraya.
Geçen sene aynı torba ne kadardı?
30 lira 35 liraydı. Hamur eskiden bildiğimiz bir şey vardı. Bu tabi sobanın üstüne koy, sabah akşam kaynasın. Rengi böyle kahverengiye dönene kadar içilirdi. Aslında çok yanlış bir şey. Ihlamur demlenecek. Normal çay demler gibi demli üstüne demlenecek. En fazla 10 dakika bekledikten sonra içilecek. Limon sıkabilir. İçine güzel koksun diye karanfil atılabilir. Tarçın konabilir. Çubuk tarçın yani.
Toz değil de çubuk tarçın konabilir. Daha lezzetli, daha işlevsel bir hale gelir. Daha da yararlı olur. Ihlamur içildiği zaman insan vücuduna bir şey veriyor, ısı veriyor, canlılık veriyor. Bu ısı sayesinde insan daha kendini halsiz, bitkin olan biraz daha kendini güçlü, kuvvetli hissediyor. Ve ter söküyor. Vücutta mikropları atmak için insan vücudu terletiyor. Terleyince mikroplar dışarı çıkmış oluyor ve vücutta bir rahatlama meydana geliyor. Peki. İşte bu zencefil, zerdeçal, kabuk zencefil, zerdeçal katılabilir ona şey yaparken. Bir de onların tozları var tabii. Toz olarak da var ama asas o parça zencefil içerisinde kuruları var. Onlar katılırsa daha insan vücuduna daha fazla yararı getirebilir.